Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte patlıcan kebabı yapacağım. Malzemelerim yedi yüz elli gram orta yağlı dana kıyma, yedi tane kemer patlıcanım var, tuz, karabiber, pul biber, toz biberim var. Üstünde kullanmak için biber, domatesim var ve yine kebabımızın üstüne sürmek için birazcık tereyağım var. Videomuza geçmeden önce kanalıma abone olmayı, videoları beğenmeyi unutmayın. Yemeğimizin yapımına geçebiliriz. Önce kıymamızı yoğuralım. Üstüne tuzunu, karabiber, pul biber, toz biberim var. Baharat meselesi biraz tercih meselesi arkadaşlar. Siz isteğe göre kullanabilirsiniz. İyice yoğuralım. Evet arkadaşlar, kıymamızı iyice yoğurduk. Şimdi patlıcanlarımızı doğrayalım. Patlıcanların her iki baştaki sivri kısımlarını alalım. İki parmak olacak şekilde keselim. Şimdi köftelerimizi yapıp tepsimize dizebiliriz. Bir kapa su alıp elimizi sürelim. Kıymanın elimize yapışmaması için. Şöyle cevizden biraz büyük köfteler haline getirelim. Şöyle olacak. Ne ince ne de çok fazla kalın. Ben böyle yapıyorum ki kolaylıkla dizebileyim. Köftelerimiz biraz büyük olabilir çünkü pişme sırasında bayağı bir çekiliyor. Ufak kalıyor. O yüzden tepsiye dizerken biraz patlıcanlardan büyük olması daha iyi.
Evet, şimdi tepsimize dizelim. Alıyoruz böyle patlıcanı üstüne. Şöyle taşsın. Zaten pişme esnasında et bayağı bir çekiliyor, küçülüyor. Patlıcanlarımı dizdim. Kebabımı dizdim. Çok güzel oldu. Şimdi ortasına kullanmak için domateslerimizi doğrayalım. Önce domatesleri ortasına alalım. Değerli arkadaşlar, kebabımı dizdim. Pişince kurumaması için yarım su bardağı sıcak suyum var. Üstüne dökeceğim. Şöyle her tarafa gelecek şekilde. Ve daha lezzetli olabilmesi için üstüne biraz tuz serpiyorum. Patlıcanlar tuzsuz biliyorsunuz. Ve lezzetini daha arttırmak ve rengini kaybetmemesini sağlamak için ben üstüne biraz tereyağı sürüyorum.
Daha lezzetli olacak. Rengini de kaybetmeyecek. Ve bir püf noktası daha. Üstünü ıslattığım bu yağlı kağıt seriyorum üstüne. Onun üstüne de bir alüminyum folyo. Yaklaşık kırk dakika iki yüz yirmi derece fanlı ayarda önceden ısıttığım fırında pişireceğim. kırk dakikadan sonra üstünü açıp bir on beş dakikada üstü açık pişireceğim. Evet arkadaşlar, kebabım tam otuz beş dakika üstü kapalı bir şekilde pişti. Patlıcanlarım yumuşamaya başlamış. Şimdi üstünü açık olarak on beş yirmi dakika üstü açık bir şekilde fırına atıyoruz. Evet arkadaşlar, kebabımız bir yirmi dakikada üstü açık şekilde pişti. Patlıcanları yumuşacık oldu. Çok lezzetli görünüyor. Kokusu efsane. Kesinlikle tavsiye ederim. Kanalıma abone olmayı, videoları beğenmeyi unutmayın destek amaçlı lütfen. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.